Arkadaşlar, bugün sizlerle önceki videomda yaptığım, biliyorsunuz ev yapmıştım. Şimdi karakterlerimi alıp kıyafet almaya gideceğiz. Bu videoda yani full kıyafet alacağım. Kıyafetlerini göstereceğim size. Sizlere. İlk önce evimizin üst katına şöyle gidelim. İnşallah ikinci kata gitmişimdir. Arkadaşlar bütün kıyafetlerin yerlerini ben biliyorum alındıklarım. Zaten herkes biliyordur ama bilmeyenler için yapıyorum. Evimi daha önceki videomda size ayrıntılı göstermiştim. Çatı katı vardı. Tamam. Arkadaşlar evimize girdik. Anne bir de babammış nerede? Evet. Anneciğim, efendim annem. Anneciğim ver kardeşini de gidelim. Tamam baba bir dakika. Gel kızım, şöyle alt kata inelim de gidelim. Gitmeden şöyle gidelim de yani anahtar falan alırız. Arkadaşlar yani oyunun açılmasını bekliyorum ben. Önceki video gibi uzun olmayacak bu. Azıcık daha kısa bir video olacak ama devamı gelecek videonun. Arkadaşlar. Heh, tamam. Neyse. Aşağı. Geldik kızım ya. Bugün bir sürü yerlere gideceğiz. Bir dakika şurada annenin çantasını. Arkadaşlar bir dakika. Şurada annenin çantasını alayım. Anahtar koymam lazım. Ama bu ne? Buralar için çok özür dilerim arkadaşlar. Bir anahtar, bir anahtar. Heh. Bir de çocukların bebek arabalarını alayım arkadaşlar. Bir dakika bağırarak konuşmam varmış çocuklar.
Çocuklar bir dakika. Aa. Heh. Kızım bir dakika. Hadi siz binin bebek arabalarına. Biz sizi taşıyacağız babamla. Ay kocacığım ya. Şu bütün alışverişle çıkaracak bana. Hadi bakalım gidelim. Ne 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 ne. Kızım hadi şuraya mont alıyordum, evet. Kızım siz şöyle bir kenara geçin. Ben kapıyı kilitleyeyim. Bobin tut. Tamam. Tık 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 tık. Kapı kapandı. Tamam. Hadi gidelim. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Arkadaşlar ilk kıyafet yerimiz olan AVM'ye gidiyoruz ilk önce. İlk kıyafet yerimiz AVM. AVM'den kıyafet alacağız. Açılışa. Evet, AVM'ye gidiyoruz. AVM varmış burada. İlk önce AVM'ye gideceğim. AVM burada da değil. Evet. AVM'nin ikinci katına gidelim. Çünkü şimdi sadece kıyafet alışverişi yapacağım. Şimdi sadece kıyafet alışverişi yapacağım. Buradan bir sürü kıyafet alacağız. Yani bütün kıyafetleri alacağız oyundaki. Hediye yerine de gidip hediyemizi alacağız. Ay neyse. Çocuklar gelin hadi. Aa sen değilsin. Sensin. Benim kızım. Ay kredi kartım nerede benim? Evet tamam. Çocuklar gelin hadi gidelim. Selam. Selam. Ben alışveriş yapacaktım. Kıyafet alacağım. Şöyle bir çanta alayım. Buradaki bütün kıyafetleri alayım. Şimdi ilk önce şuradan kıyafet alayım. Bu kötü bir kıyafet ama sadece bunu almayacağım. Almayacağım. Öbür bu kıyafetlerin hepsini alıyorum. Şöyle şunları alalım. Evet hanımefendi bunlar ne kadar tuttu?
Hepsi 999 TL tuttu. Kartımı nakit mi ödeyeceksiniz? Kart ödeyeceğim. Evet, ödedim. O kıyafetleri verin. Bu kadar mı? Yok yok, bir dakika, şurada bir tane. Ya hanımefendi ne yaptınız? Neden giydiniz? Neyse artık benim olsun. Neyse. Alın şöyle poşete koyalım. 999 TL tuttu dediğim gibi. Tamam, teşekkür ederiz. Yine bekleriz. Biz tercih ettiğiniz için size çok teşekkür ederiz. Anne bize dondurma alır mısın? Çocuklar ne dondurması ya? Size de alacağım daha bakın. Size de bir şeyler alacağım. Alışveriş yapmıyorsanız çekilin. Lan siz nasıl bir <laughs> çekilirsiniz? Allah'ım ya. Bana laf sokuyor. Allah'ım sen kona laf soktuk. Kızım git oradaki ablaya de ki abla oradan bir poşet ver. Tamam anne derim. Abla abla. Efendim ablacığım. Abla buradan bir poşet alabilir miyim? Al 78 kuruş. Anne alıp geldim ya. Ay aa. Neyse. Anne alıp geldim poşeti. Kızım hadi karşılarına alışveriş yap. Aman kimin bebeği ya? Neyse bu abi biz buradaki bütün bebek kıyafetlerini alacağız. Alın. Şurada bir tane daha dükkan var. Orada da bebek dükkanı satılıyor. Oradan da alabilirsiniz. Tamam tamam, biz ikisinden de alacağız. Şu tulumdan da alayım da. Bu ne? İyi tamam. Evet, bunu da poşete koyayım. Kardeşlerim için bir boran alayım. Her iki renkten de. Evet, bence bu kadar şey yeter. Anne aldım her şeyi. Tamam kızım, kendime maske de alacağım ben. Masaj yaptırabilirim onu. Masaj kadını. Efendim, masaj mı yaptırmak istiyordunuz? Yok ya, ben şu kremler satılıyor mu diye soracaktım. Evet satılıyor hanımefendi. O zaman ben o kremlerden... Ya!
Ya ben kameraya bakacaktım.
Arkadaşlar demin kardeşim oyundan çıktı. Allah. Allah'ım. Ne oluyor? Lan.
Benim bütün elimdeki... Bir dakika. Bir dakika lan benim oyun. Bir dakika. Nasıl? Nasıl böyle bir şey? Benim elimdeki kıyafetler nerede? Kremler neden burada uçuyor? Bir dakika ben bir videoyu durdurayım. Arkadaşlar demin bir aksilik olduğu yüzden oyundan çık gir yapmak zorunda kaldım. Selam. Ay anne ben neden alıyorum ya? Dur kızım benim almam lazım.
Anne merhaba. Yanımıza geldi.
Tamam. Şimdi hadi bakalım şu kıyafetleri alayım ben. Şöyle buradaki bütün kıyafetleri aldım. Burada pijama satılıyor mu? Anne kış kombini kızım istiyor da. Yok ya vardı da gelmiş de bitişi geç kalmışmış. İndirim vardı bir de kıyafetlerde geç kalmışmış. Ama geç kalmışız. Gördünüz mü çocuklar indirimi. Ben bir tane daha paket alabilir miyim? 75 kuruş alın. Alın lan. Abla parayı ödedim zaten geçen. Lan sen buna. Abicim çekilir misin? Lan sen bana nasıl laf tutarsın? Lan sen nasıl bana kızıyorsun? Neyse ya. Allah böyle işler görmedim hayatımda. Neyse. Şöyle her şeyi yerleştireyim. Çocuklar zaten çok şey giymiyorlar normalde. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın her videoda dediğim gibi. Abicim bir çekil şuradan ya. Aa! Kıyafet alınmıyor. Evet tamam. Şunu da aldım. Şuraya emcik falan koyacağım çocuklar için. Evet şunları da koyalım. Emcik koyalım hayatım. Ay pardon hayatım dedim. Kızım. Anne geldim. Yani büyük kızım. Hiç tercih edemiyorum. Ama da burada kağıt varmış. Evet. Kızım.
Al kızım. Sen bir gözlük bakayım. Tamam. Öbür yerlere geçelim arkadaşlar. O neyse. Bebek arabaları da gitmiş kötü baksın. Kardeşim şuradan çıkıverdi. Şöyle bastı. Arkadaşlar bebek arabaları falan kayboldu. Hiçbir şey olmamıştır. Neyse arkadaşlar 11 dakikalık video olmuş. 15 dakikadan sonra kapatacağım zaten. Videonun devamı gelecek bu arada. Arkadaşlar hızlı olmam lazım. 12 dakika doldu bile. Hemen öbür alışveriş merkezine de gidelim. Orası neresiydi? Arkadaşlar hemen benim bir de hediye almam gerek. Şu kıyafetçiye gidiyoruz arkadaşlar. Bu kıyafetçiden bütün kıyafetleri alacağım. Bir de çocuklarıma kıyafet alacağım. Çok iyi bir kıyafetçi. Öf, kimse de gelmiyor. Selam, selam. Selam. Selamun aleyküm. Allah'ım biz ne diyor, o ne diyor. Çocuklar için kıyafet bakacağım bir de. Çocuklar bakın sizin için kıyafetler. Anne çok güzel bunlar. Evet anne. Çocuklar bakın şunların hepsini alıyorum. Evet, hepsini aldık. Poşet istemez miydiniz? Yok, biz istemeyiz. Yok yok, biz istemeyiz poşet. Hı? Nasıl yani? Bu kadar şey alıp da poşet istemiyormuş. Oh ya, biz istemiyoruz. Evet tamam. Çocuklar buradan da gidelim. Selamun aleyküm. Anne. Ben bu adamı takip ediyorum. Anne bu adam dünyanın en güzel şey. Benim kadar değil tabii ki de. Yani. Abicim benim kadar da takipçili değilsin. Bak şu babamın kaşlarına lan. Abi tutma abi ya. Hadi bakalım gidelim. Arkadaşlar 14 dakika. Lan nasıl 14? Neyse arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi evimize gidip bunları yerleştireceğiz.
Arkadaşlar hadi bakalım. Evimize gidelim. Üç kata gidelim. Arkadaşlar 15 dakikada olmak gidelim. Çok mutluyum. Neyse. Biz videomuza bakalım. He. Aa, kıyafetleri alıyoruz. Bir dakika arkadaşlar, hoşçakalın mı? Ya.